Kralın Günlüğü, Marcus Aurelius'un zihni. Bir insan düşün, dünyanın en güçlü tahtında oturuyor. Ama her sabah aynaya baktığında kendine şu soruyu soruyor: Gerçek güç nedir? Bu adamın adı Marcus Aurelius, Roma İmparatoru. Ama aynı zamanda bir filozof, bir öğrenci, bir baba, bir savaşçı ve en önemlisi insanın iç dünyasında hükmetmeyi öğrenmiş bir adam. Marcus Aurelius'un hikayesi milattan sonra 121 yılında Roma'nın görkemli günlerinde başlar. Soylu bir ailenin çocuğudur. Babası erken yaşta ölür. Annesi Domitia Lucilla oğlunu disiplin ve sade bir yaşamla büyütür. Daha çocukken bile sessiz, gözlemci ve düşünceliydi. Kendisine gösterilen zenginliklerden çok sadeliğe ve düzene ilgi duyardı. Efsaneye göre o yıllarda onu fark eden biri vardı. Roma İmparatoru Hadrian. Hadrian, Marcus'un sakinliğini ve olgunluğunu görünce şöyle demişti: Bu çocuk bir gün Roma'yı yönetecek. Hadrian yanılmadı. Marcus'u kendi halefi Antoninus Pius'a evlatlık olarak verdi. O andan itibaren Marcus'un kaderi Roma tahtına doğru şekillenmeye başladı. Genç Marcus lüks içinde büyüyebilirdi ama o zenginlikten değil, bilgelikten zevk alıyordu. Henüz 20 yaşlarında felsefeye yöneldi. Öğretmenleri arasında dünyanın en büyük Stoacı filozoflarından biri vardı: Junius Rusticus. Rusticus ona bir kitap hediye etti. Epiktetos'un El Kitabı. Epiktetos bir köleydi ama özgürlüğü düşüncede bulmuştu. Marcus bu kitabı eline aldığında belki de tüm hayatını değiştirecek ilk cümleyi okudu. İnsanı rahatsız eden şey olaylar değil, olaylar hakkındaki yargılarıdır. Bu fikir Marcus'un zihnine bir tohum gibi ekildi. O andan itibaren tüm yaşamını zihninin efendisi olmaya adadı. Yıllar geçti. Antoninus Pius öldü ve Marcus Aurelius Roma tahtına geçti. Ancak onu bekleyen şey bir barış dönemi değil, fırtınalarla dolu bir saltanattı. Tahta geçtiğinde Roma'nın sınırları genişti ama içi karışıktı. Kuzeyde Germen kabileleri, doğuda Part İmparatorluğu ve içeride yolsuzluk, veba. Roma'nın görkemi yavaş yavaş çöküşe dönüyordu. Ama Marcus hiçbir zaman gücüyle övünmedi. Onun gözünde imparatorluk bir görevdi, şan değil. Kendine sık sık şöyle derdi: görevini yap, gerisi doğanın işi.
Marcus savaşta bile felsefeden kopmadı. Kuzey cephelerinde dondurucu soğukta askerleriyle birlikte kaldı. Onlarla aynı çamuru çiğnedi, aynı rüzgarı soludu ve geceleri bir imparatorun değil, bir öğrencinin el yazısıyla defterine satırlar dökerdi. Bu notlar bugün Meditations, Kendime Düşünceler adıyla bilinir. Tarihin en güçlü adamının en mahrem kitabıdır. O sayfalarda bir hükümdar değil, kendi iç sesiyle tartışan bir insan vardır. Bir yerde şöyle yazar: Kendine hükmeden dünyaya hükmeder. Bir başka sayfada evren değişimdir, hayat düşüncenden ibarettir. Marcus her satırında kendi zaaflarını yakalar, gururunu törpüler, öfkesini tanımlar. Çünkü ona göre en tehlikeli düşman barbarlar değil, insanın kendi egosuydu. Marcus Aurelius'un felsefesi Stoacılık üzerine kuruluydu. Stoacılık, kaderle savaşmak yerine onunla uyum içinde yaşamayı öğütler. Bir Stoacı için mutluluk dış dünyada değil, zihinsel dengededir. Marcus bu düşünceyi bir Roma askeri disipliniyle birleştirdi. Hayatın sertliğini yumuşatmadı, kabullenmeyi öğrendi. Bir salgın Roma'yı kasıp kavururken bile defterine şöyle yazdı: Eğer evrenin bir amacı varsa senin yaşadığın her şey o amacın içindedir. Marcus'un özel hayatı da zorluklarla doluydu. Sevdiği eşi Faustina ona 3 çocuk verdi ama çoğu küçük yaşta vefat etti. O her kayıpta defterine sabırla bir satır daha ekledi. Doğanın yasası budur. Her şey gelir ve gider. Ama erdem geride kalır. Bir baba olarak acı çekti. Bir filozof olarak anlam aradı. Belki de bu yüzden onun yazdıkları bugün hala insanın ruhuna dokunur. Ama kaderin en acı ironisi ölümünden sonraydı. Marcus tahtını oğluna, Commodus'a bıraktı. Ne var ki Commodus babasının zıttıydı. Gösterişi, şehveti, zafer törenlerini seviyordu. Marcus'un bilgelikle kurduğu düzen onun ellerinde çökmeye başladı. Yine de Marcus bunu öngörmüş biriydi. Son günlerinde Roma Senatosu'na şöyle demişti: Beni değil, Roma'yı koruyun. O kontrol edemediği şeyi kabullenmişti. Çünkü biliyordu, kader istediğini yapar. Marcus Aurelius'un yaşamı sadece bir hükümdarın değil, aynı zamanda insan zihninin dönüşümünün hikayesidir. Bir tahtta oturup gücün en uç noktasına ulaşmasına rağmen insanın en temel savaşının kendi içindeki düzeni kurmak olduğunu fark etti. Bu yüzden Meditations bir felsefe kitabı değil, bir insanın kendiyle yüzleşme günlüğüdür.
Bir satırında der ki, bir gün sen de yok olacaksın ama nasıl bir insan olduğun kalacak. Bu söz ölümün ötesinde bir yaşam biçimidir. Marcus Aurelius'un fikirleri bugün hala yaşıyor. Psikoloji, liderlik, kişisel gelişim, hatta modern terapi yöntemleri. Hepsi onun felsefesinin izlerini taşır. Çünkü o 2000 yıl önce insan zihninin doğasını çözmüştü. Bugün biri bize durumu değil, düşünceni değiştir diyorsa o fikir ilk kez bir Roma çadırında Marcus'un kaleminden çıkmıştır. O gücüyle değil, tevazusuyla büyüktü. Kendine ve evrene karşı dürüst kaldı. Düşmanlarına bile nefretle değil, anlayışla baktı. Çünkü bilirdi ki bir insanın karakteri onu öfkelendiren şeylerde gizlidir. Marcus Aurelius'un hikayesi tarihin değil, insanın hikayesidir. Kılıçların, orduların, tahtların ötesinde bir adamın kendini anlamaya çalışan kalbinin yankısıdır. Ve o yankı bugün hala duyuluyor. Çünkü o geride bir imparatorluk değil, bir düşünce bıraktı. Son söz. Sessiz gücün yankısı. Marcus Aurelius'un sesini duymak hala mümkün. Sayfaların arasından zamana meydan okuyan bir fısıltı gelir. Kendine hükmeden dünyaya hükmeder. Bu sadece bir öğüt değil, insanlığın en eski sırrıdır. Çünkü dışarıdaki dünyayı değiştirmek istiyorsan önce içindeki dünyayı anlamalısın. Bir hükümdarın günlüğü aslında hepimize yazılmış bir mektuptur ve o mektup hala geçerlidir. Hayatın fırtınaları içinde yönünü kaybettiğinde Marcus'un defterine dön. O sayfalarda ne Roma, ne taht, ne savaş var. Sadece bir insanın dürüstlüğü ve bir cümlelik sonsuzluk. Erdem, insana yakışan tek zaferdir.